Merhaba, bugün arkadaşımın yani e, kedi tanıtma videosu çekiyorum. İlk defa çekiyorum. Bakın sevmeyi deneyeceğim. Ve ayağı sakat olduğu için de korkmuyorum. Uyuyor mu yahu bu? Şaka. Baksana bir. Kızım. Merhaba de. Aferin. Gel. Şu korkma. Neren kaşınıyor annem senin? Arkadaşlar bir yere kaşınıyor. Çünkü ne zaman bir yere kaşınsa böyle yapıyor. Dur. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadar çünkü uyandırdık kedicağızı. Tamam. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sen de bay bay da. Der misin? Demiyor. O zaman bay bay.